Uzun bir aradan sonra tekrar bir plazmapen konusuyla karşınızdayım. Daha öncesinde de sizlere bir seri oluşturmuştum ve yine ara ara paylaşacağıma dair, dair de söz vermiştim. Evet, bu videoda ilk defa denk geliyorsanız ve plazmapenle ilgili daha fazla bilgiye sahip olmak istiyorsanız da diğer videolarıma bakabilirsiniz. Evet, şimdi sezon itibariyle plazmapen uygulamalarının, medikal cilt bakımlarının artışıyla D M'den de aynı orantıda mesajlar almaya başladım ve hal böyle olunca da sizlere bu videoyu hazırlamaya karar verdim. Soru şu: işlem yaptırdıktan sonra cildimde leke kalır mı? Evet, kalır. Evde kendi başınıza yaparsanız. Evet, kalır. Verilen talimatlara uymazsanız. Evet, kalır. Eğitimsiz kişilere yaptırırsanız. Evet, kalır. Çin makinalarına ve ev tipi uygulaması olan cihazlarla yaptırırsanız risk alma olasılığınız yüksektir. Yani leke kalabilir. Ama eğitimli uzman kişiler tarafından doğru cihazla, doğru konsültasyonla yapılırsa güvenli bir şekilde yaptıracağınız bir uygulamadır plazmapen. Plazmapenle ilgili D M'den iki türlü mesajlar alıyorum. Biri plazmapenle ilgili eğitim almak isteyenler, bir diğeri de plazmapen uygulamasına gelmek isteyenler. Ama bir de öyle bir grup var ki ben eğitim de almayayım, e, uygulamaya da gitmeyeyim, cihazı kendim alayım ama bir eğitmenden de bilgi hırsızlığı yaparak ihtiyacına göre teknik sorular sorarak aklınca bilgi hırsızlığı yapıp evde kendi başına yapacak. Yani ben YouTube'da plazmapenle ilgili videolar paylaşıyorsam bunları eğitim gibi algılamayın. Yani o makinenin on düğmesini basıp tık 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 taramak değildir uzmanlık. İşte ondan sonra bana D M'den de şöyle mesajlar geliyor. İşte cildim yandı, leke kaldı, hasar kaldı, dövme işte silmişler, e, silmeye çalışılmış, işte ikinci derecede yanık olmuş, burnunda kalıcı hasar olmuş. Ondan sonra bana diyor ki ben ölmek istiyorum, lütfen bana yardım edin. İşte bu kadar hüsran sonuçları da uğrayabilirsiniz. Lütfen bilgi hırsızlığı da yapmayın. Yani sizler gerçekten çok belli oluyorsunuz. E, ge-, sorunun gelişinden anlıyorum ki YouTube'daki videolarımda bilgilendirme amaçlıdır. Asla eğitim amaçlı değildir. Verdiğim eğitimlerde uluslararası geçerliliği olan sertifikalar. The Beauty Face Akademi'nin kurucusuyum. İşlemleri de klinik ortamında yapıyorum. Evet, şimdi kalın sağlıcakla. Tekrar yeni bir videomda görüşmek üzere.